Sucul, istilacı ve yabancı türlerle mücadele kapsamında balon balığı avcılığının desteklenmesine ilişkin tebliğ resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Tarım ve Orman Bakanlığı ilk defa geçen yıl ülke balıkçılığının ve ekonomisinin uğrayacağı zararların azaltılması, sucul biyolojik çeşitliliğin korunması, kaynakların sürdürülebilir ve rasyonel kullanımının sağlanması amacıyla Türkiye'de en çok bulunan benekli balon balığının bertarafı için destekleme alımı yapmıştı. Yayımlanan düzenleme ile ise yoğunluklarının artması, ekosistem üzerinde oluşturduğu riskler ve balıkçıların av araçlarına verdikleri zarar nedeniyle geçen yıl tek tür için verilen desteklemenin kapsamı Türkiye karasularında bulunan bütün balon balığı türlerini kapsayacak ve iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar geçerli olacak şekilde genişletildi. Buna göre balon Akdeniz ve Ege Denizi kıyılarını kapsayan illerde su ürünleri bilgi sistemine kayıtlı, geçerli ruhsata sahip balıkçı gemileriyle yapılacak balon balığı avcılığına destekleme yapılacak. Bakanlık yayınlanan tebliğ ile benekli balon balığı adedi için beş lira, diğer türler için elli kuruş ödeme yapacak. Bu kapsamda avlanılan balon balığı için üç yıl boyunca balıkçılara toplam on beş milyon lira ödeme yapılacak. Böylece bir buçuk milyon adet benekli balon balığıyla on beş milyon adet diğer balon balığı türleri olmak üzere toplamda on altı buçuk milyon adet balon balığının bertaraf edilmesi sağlanacak. Tebliğ ile balon balıklarının gıda yem dışındaki farklı sanayi dallarında kullanımını teşvik ederek hem ülke ekonomisine katkı sağlanması hem de balon balıklarıyla mücadelenin daha etkin ve sürdürülebilir hale getirilmesi planlanıyor.